Evet. Seni de lütfen bekleme odasına doğru alalım Emine.
Ezgi Hanım, bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Şimdi ortam çok gergin.
Biraz.
<laughs> Evet.
Haklı bir gerginlik oluyor işte haftanın sonuna doğru gelirken.
Bu negatifi bir kenara atıp ben horon tepmek istiyorum. Müsaadeniz olursa tabii.
Müsaade sizin, estağfurullah efendim. Buyurun, ne demek?
Eşlik etmek ister misiniz?
Biz de zevkle seyrederiz.
İsterim ben. Seda haydi.
Harika oldunuz, müthiş.
Güzel grup oldunuz. Harikasınız.
Havşak. Hop. Allah.
Yeter, yeter.
Harika.
Harikaydınız, mükemmelsiniz. Bravo, bravo, bravo.